Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 26 Mayıs Çarşamba. Arabi aylardan 14 Şevval 1442. Ahmet Cevdet Paşa'nın vefatı. İnsanların peygamberlerden öğrene geldikleri sözlerden biri de utanmazsan dilediğini yap sözüdür. Bir ayet. Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun kelimelerini değiştirecek hiç kimse yoktur. Ondan başka bir sığınak da bulamazsın. Kehf Suresi. Soru cevap. Kazaya kalan Ramazan oruçlarının belli bir sürede tutulma zorunluluğu var mıdır? Ramazan ayında tutulamayan veya başlanıp da bozulan oruçlarının kaza edilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de içinizden hasta olan veya yolculukta bulunan tutamadığı günlerin sayısınca diğer günlerde tutar. Bakara Suresi buyurulmaktadır. Bu oruçların geciktirilmeksizin bir an önce tutulması uygun olur. Ramazan orucunun kazası oruç tutmanın haram olduğu günler dışında her zaman yapılabilir. Hazreti Peygamber iki vakitte oruç tutulmayacağını bildirmiştir ki birisi Ramazan bayramının birinci günü, diğeri de Kurban Bayramı günleridir. Hanefilere göre Ramazan oruçlarının kazası için bir zaman sınırlaması yoksa da mümkün olan ilk fırsatta bu oruçları tutulmaya çalışılmalıdır. Şafilere göre ise bir Ramazan'da kazaya kalmış orucun gelecek Ramazan'a kadar kaza edilmesi gerekir. Kaza borcu herhangi bir mazeret olmaksızın yerine getirilmeden öteki Ramazan gelecek olursa kaza borcuna ilaveten bir de fidye ödeme yükümlülüğü ortaya çıkar. Vesselam.